Az önce sesi duydunuz, az önceki sesi duydunuz mu? Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Spider oynuyoruz. Arkadaşlar kaçmam gerek. Arkadaşlar yakalandım. Ya bir dur ya. Videoya yeni başlıyoruz ya. Bu ne bir... Ya ben oradaki örümcek ağına burada nasıl yakalandım ya? Arkadaşlar ben yeniden oyuna bakayım. Giremiyorum. Ben neyse şimdi dur. Hemen videoyu uzatıp tekrardan başlamayalım. İlk önce bir oyunumuzu inceleyelim. Şimdi settings var. Settings'e bakalım şimdi ne varmış. Bir şeymiş onlar. Şu başta T'ye basınca bunları böyle izleyebiliyoruz. Şu örümceğin tipine bak ya. Şimdi çıkalım. Şeye girelim. Ki ben bu oyunda şey aldım. Dog. Aslında arkadaşlar ben bunu ne aldım? Ha evet, 75 param vardı arkadaşlar. Bu köpeği aldım. Şunlar 50 paraydı. 75 param vardı. Köpeği aldım. Normalde şu astronot örümceğini alacaktım. Onu daha çok sevdim de. Bir baktım ana 70 param birikmiş. Ben hala o 75 param birikmiş. Ben farkında olmadan 75 para biriktirmişim demişim. Bari o zaman şunlar yerine daha iyisini alayım. Şunu almam zaten de dog aldım. <laughs> Köpekten örümcek mi olur? Şuna bakın. Köpekten örümcek. Alın size köpekten örümcek işte. Scooby-Doo örümceği. Scooby-Doo örümceği. Ne haber? Scooby-Doo. Neyse biz play'imize basalım. Başlatamıyoruz. Ben hemen tekrardan başlatıp geleceğim. Tamam mı? Ben tekrardan başlatayım, geliyorum arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar gelelim. Şimdi play'imize basıyoruz. Evet, play'imize bastık. Evet, oyuna giriyoruz. Şimdi 3 kişi. Şimdi bakalım şimdi kaç kişi varmış. Bir saniye şuna bakacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 6, 6, yok 5, 4. Bir kişi daha vardı. O kimmiş bakayım. Ha o da geldi, tamamdır şimdi. Hadi. Hadi başlayalım. Şimdi. Hadi başlayalım. Dur şuraya da size. Heh be. Ya işte geldi. Tam başlarken size dur şu loading'e de izle. Tekrardan geldim. Evet, tekrardan geldik. Şimdi masaya bir tane örümcek geliyor. Evet, uyuyoruz. Bir masaya bir tane örümcek geliyor. Örümcek birisini ısıracak. O ısırdığı kişi alametli olacak. Benim ısıracak. Kime geldi? Anam bana geldi. Anam. Anam Allah çarptı. Tövbe tövbe. Bak kafam geriye döndü. Kafam 160 derece çevirdim. Kafam geriye döndü. Şimdi buraları da izleyelim. Şu what skip'e basmıyorum. Geçmiyorum buraya. Buraları siz izlemediniz. Buraları izleyin bir. O yüzden geçmiyorum. Bir saniye. Şimdi hep bile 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 bile. Neyse geç geç geç. Ve bir anda şıt diye şuradan bir ses geldi. Değil mi? Ama buradan bir ses geldi.
Amca gidiyor. Amca gitme. Her oyunda birisi bir yere gidiyor. Ondan sonra başına bir şeyler geliyor. Başına bir şey geleceğini biliyorsun. Ne gidiyorsun? Lan. Hayır. Koş. Aa, amca öldü. Biz de böyleyiz. Amca öldü. Biz böyle gidiyoruz. Yalnız benim kolum niye çıktı orada? Benim orada kolum çıkmıştı bakayım. Ne? Ya. Orada şimdi Türk var mı? Merhaba. Bu eksi çıkışa. Bakayım size. Ah, işte örümcek. Bakın arkadaşlar, böyle mor yerlerden böyle tırmanarak bu oyunda böyle çıkıyoruz. Bak şuraları mor sanıp da buralardan çıkmaya çalışmayın. Böyle. Böyle yerlerden böyle parlayan. <laughs> Lan tipimize bakın. Tipime bak. Tam. He, tam 3 tane ayağı var. Tam neyse. Şimdi ben size oradan yapar mıyım? Hiç ben size öyle yapar mıyım? Ben sizi tuzağa düşüreceğim şimdi. Gelin gelin gelin, dur dur. Kötü tipe bak, şu tipe bak. Köpek. Ya Scooby-Doo ile örümcek mi yaptınız? Bak şimdi ben oradan size yapar mıyım ben hiç ya? Uf. Ben size hiç yapar mıyım? Bir saniye şöyle. Alta saklanayım. Gelin bir. Gelin bir. Gelin lütfen gelin. Şöyle size düz, düz göstereyim hatta. Hemen onlara dalalım. Hemen onlara dalalım. Sen şuradan çıkabilirsem arkadaşlar. Neredesiniz? Birisi geliyor mu? Bakayım şöyle. Birisi geliyor. Şuradan gelirken onu haşlayacağım. Neredesin sen? Neredesin sen? Neredesin sen? Oradan çık. Neredesin? Ha, gel bak bak. Bak, bak. Gitme bak. Allah aşkına gel bir. Gel bir, bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bak bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Hadi ye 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 çabuk ye. Tamam, bir kişiyi yedik. Siz gelin bakayım. Siz gelin siz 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 siz. Siz hiç bak, hiç yormayın bak. Hiç hiç. Hiç yapmayın, hiç yormayın, hiç yapmayın. Hiç yapma bak. Gel gel. Bak hiç yapma. Hiçbir şey yapma. Hiç şey yapma. Bak gel. Gel gel gel. Bak sen şurada dur. Gelirken şurada yakalan bakayım tuzağa. Lan senin yakalanman gerekiyordu. Sıvatsız. Senin yakalanman gerekiyordu. Seni şimdi yedim. Seni şimdi yedim. Gel buraya Minar. Minar. Tabii ben bunu ilk önce yemem lazım. Bu akıllı, bu kapıyı falan açtı. Bu oyunu biliyor. Onu öldürmezsem herhalde. Aa, yanlış şey yaptım. Yanlış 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 şeye bastım. Gel buraya. Ağımı boşuna ağımı basma. Neyse burası buradan gelirken. Dur şu kapıyı kapatayım da birisi tam gelirken.
Hadi bakalım, neredesin sen? Sen oradasın değil mi? Sana geliyorum. Gel bakayım, gel, neredesin sen? Ay, gel bakayım. Ay, ay kuzum, kuzum gel. Ay gel, ay gel. Ay sen benim için mi? Bana yemek mi vereceksin? İçeri gitti değil mi? Nerede bakayım? Hiç geçememesi için şuraya. Burada önemli bir şey var mı? Yok. Açın lan kapıyı. Kim kapattı? Ben kapattım herhalde. Şuradan geçememesi için şuraya. Evet. Hiçbir yerden geçmeyeceğim. Şöyle. Buradan da geçemezsin. Kal bakayım sen. Sen. Bir de şuradan da atladığınız yere de koyayım sizin. Sen oradan atlıyorsun ya. Atladığın yere de koyayım. Atla oradan. Atla atla atla. Ha bakayım. Gel sen, gel sen, gel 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 gel. Gel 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 gel. Hop bunu dedik. İşte arkadaşlar be. Furkantiama ailesinin gücü be. Başka kim kaldı be? Ya şu hep örümcek ağını koyuyorum ya. Yanlışlıkla hep koyuyorum ya. Örümcek ağlarıma takılan olmuş mu? Hayır olmamış. Başka kim var? Ya ooo. Başka kim var? Çık gel lan, adam sen gel. Adam sen gelirsin. Adam sen gelirsin. Kim şunlar? Anahtar da burada. Şöyle nublar var ya. Şöyle nublar şu evlerin arkalarına saklanıyor. İşte orada bekliyor hep. Ki biz zıplayabiliyoruz. Da zıplayamıyorsun sadece burada merdivenlerden tırmanıyor. Şöyle. Arkalarda dolaşanlar oluyor böyle. Salak salak böyle bekliyorlar. Nasıl game over lan? Nasıl game over lan? Bir saniye, nasıl game over lan? Neyse, video çok kısa olmasın. Bir el daha atalım hadi arkadaşlar sizin için. Yani her şey sizin için arkadaşlar. Bir şey daha atalım. Hadi gel, 3 kişi değiliz biz herhalde. Herhalde 4 kişi değiliz. Bir tane daha adam vardı. Maske vardı üzerinde bir şey. Hadi gel. Ben size buraları izletmeyeyim buralar. Evet, son bir saniye. Hadi. Loading zaten 2 saniye sürüyor. Evet şimdi. Masada 5 kişiyiz. Örümcek. Bak bu sefer bana gelme. Bu sefer arkadaşlara oyundan nasıl kaçılacağını öğretmek istiyorum. Kime geleceksin? Bak benim kanımı kokladı. Şu adama gelecek kesin. Minay Roblox kafalı adama. Roblox kafalı adama. İsmini unuttum işte o kafalının. Bende var o.
Hadi başlayalım. What a skip, what a skip. Bir saniye yazayım geleyim. He, evet zaten arkadaşlar buraları izlemiştik biz. Hadi what a submitted. Hadi geç şuraları, geçin geçin. Hadi geçin ya. Of. 2 saat bir geç verdiniz be, gitti be. Öf be. Burada bağırıyorum bağırıyorum. Geçin diyorum. Geçin geçin. Hadi. Bir geçmediniz. Bir kişi verdi onu, Allah belanı versin. Neyse bela okumayalım. Geçin ya, geçin geçin. Hadi. Hadi ne oluyor? Oyun mu bozuldu diyecektim, hadi. Açın şu kapıyı. Şimdi hemen şuradan alıyoruz kırmızı anahtarı. Şimdi kırmızı anahtar çok işimize yarayacak. Ben biliyorum haritayı ezbere. Aç şu anahtarı. Şuradan maviye alıyoruz. Hemen iyice buluyoruz. Kapatıyoruz şu kapıyı. Blue Key ile şeyi açıyoruz arkadaşlar. Üst katta burada bir tane mavi yer var. Burada odaların yeri asla değişmiyor. Sarı anahtarı sonra alacağız. İlk önce Green Key bizim buradan kaçmamıza yarayacak olan şey. Bakayım şurada bir şey var mı? Neyse. Biz şuradan aşağımıza atlayalım. Green Key nerede? Elimde zaten. Böyle ben Green Key nerede diyorum, yeşil key. Bu arada arkadaşlar. Okay, bu crowbar'la iki tane yer kıracağız. Bu crowbar şuraya kırmamıza yarıyor. Oy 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 oy, fark etmemiştim. Ne haber abi? Abi abi abi. Abi sen çok yanlış yere koydun ya örümcek ağını. Neyse biz şöyle gidelim. Crowbar'la da üstteki bir yer kıracaktık arkadaşlar. Emir Aydın hadi geçmişler olsun. Hadi çık şöyle. Şuraları da geçeyim ben hemen. Aynen bakın arkadaşlar üst katta şurada bir yer var. Şurayı kıramıyor muyuz bu crowbar'la? Şurada kıramıyor muyuz? İlla anahtara mı ihtiyacımız var? Şimdi şuradan birkaç tane böcek ilacımı. Neyse turuncu yeri açmayacağım ama zaten hiçbir şey yaramıyor. Onun içinden böceği şey yapmak için böceğe fıs fıslı bir tane ilaç veriyor. Örümceğe fıs fıs yapıyoruz. Örümcek 20 saniye boyunca şey oluyor. Aha merdiven. Fıs fıs yapıyoruz örümceğe. Sıkıyoruz örümceğe. Örümceğe şey işte ilacı örümcekleri öldürüyoruz işte ondan. Fıs fıs. Sıkıyoruz. Örümcek 20 saniye boyunca böyle etkisiz kalıyor. Şurada pil var. Hayır, ilk önce daha çok C4 işimize yarayacak, dur. Pili de yukarıda hatırlayalım. Unutmayalım. Pil yukarıda. Sarı anahtar işimize yaramayacak. Şimdi işimiz... Aa! Ödüm patladı. Ay nereye gideceğiz?
Nereye gideceğiz? Ayıptır günahtır. Nereye gideceğimizi unuttum. Hadi sen orada yakalanmadın. Çok şükür. Çok teşekkür ederim. Ben şurayı C4'te patlatıyorum. Patladı. Tabii anahtar bize şey gerekecek. İşte anahtar bir şey işte. Sen orada mısın? Orada bekleme bak. Zamanımız ya. Sen yüzünden oyunun keyfi kaçıyor. Arkadaşlara oyunu anlatamıyorum ya. Her oyuncak A mı şey koyulur. Ta. Tövbe estağfurullah, ne yapıyor şimdi? Şuraya aktifleştireceğiz. Yeşil ışık yanacak. Hadi sen oraya yakalan. Çok güzel yakalandın. Şimdi oyundan çıktı galiba adam. Sinirlendi. Tuvalette bir şey var mı? Yok. Hayır, hayır, bana ne, bana ne, saymam, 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 saymam. Ya of be, bir saniye arkadaşlar, ben şurada saydırıp geliyorum 2 saniye. Saydırayım. Evet arkadaşlar, o adamı çok güzel saydırdım. Neyse. Öldük. Bari. Videoya da bakıyorum 14 dakika olmuş. Ben niye öyle? Arkadaşlar bari yaptıysam. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugün sizle beraber Spider oyununu oynadık. Oyun cidden çok oyun güzeldi, böyle diğer Piggy, Bacon oyunlarına çok benziyordu. Evet ama böyle örümcek olması, ağ atması vardı. Başka şeyler, sevdiğim özellikler var, böyle örümceğin bir yere duvara falan tırmanabilmesi. İşte onlar benim çok hoşuma gitti bu oyunda. Oyun güzel, oynanabilir. Zaten 40 bin oynanmalarda beğenişini unuttum. Kaç kişi beğendi oyunu, onu unuttum. 35 paramız varmış. Üf, var ya, artık Robux almak istiyorum. Şöyle bir bilmem bir Robux'umuz olsun da şuradan bir fazla 200 coin alabilsek. Bir Robux'umuz olsa da neyse. O da bir gün Robux'umuz olacak arkadaşlar. Bir gün bizim de Robux'umuz olacak. Neyse. Bugünkü videonun da sonuna gelelim. Bugün sizlerle beraber Spider oyununu denedik. Bir dakika zaten size anlattım. Video 15 dakika oldu. Bu tarz başka videolar istiyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı, abone ol tuşunun yanındaki zil işaretini açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda çok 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 ne görüşürüz. Bay bay. Hadi ben kapattım. Bye.